Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küçük bir hediye açma videosu yapıyorum. Ee, bu serinin devamı gelecek ama yani hediyeler geldiğinde gelecek. Şimdi ilk olarak GlowStar, teşekkür ederim. Açalım. Çok teşekkür ederim. Ha, giymedim. GlowStar yine bir tane hediye yollamış. Bunu giyelim. Ee, bakalım. Ayla sekiz yüz seksen sekiz Red. O bir tane hediye yollamış. Çok güzel. Teşekkür ederim Aylacığım. Angel Angel bin iki yüz elli sekiz. Çok teşekkür ederim. Hmm, Çok güzel oldu. <laughs> İlayda bir melek. Ee, kanka çok teşekkür ederim. Zaten hepsini e, şey yaptı. İlayda attı. Ee, arkadaşlar bu e, artık M S, e, Moya Star Planet'te satılmıyor. Bana İlayda bunu hediye etti. Çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Kendimi daha güzel hissediyorum şu an falan diyormuşum. Giyelim. Çok güzel bir elbise bence. Neden kaldırdılar ya? Ee, benim kombinimi atmış bir de İlayda. Çok teşekkür ederim. Zaten ilkini o başlattı. Çok teşekkür ederim İlaydacığım. Hmm. Sizin de e, böyle hediyelerinizi açacağım ve isimlerinizi teker teker yani söyleyeceğim. Giyelim. Giyelim. Bu çok e, kısa oldu ama yine de diğer video için sizi bilgilendirme gibi bir şey olmuştur belki. Giyelim. Teşekkür ederim İlayda, e, GlowStar, Ayla ve e, neydi? İsmini unuttum bir arkadaşımızın. O da vermişti. Bir dakika hemen şuradan bakayım. Bulurum inşallah yani. Ayla vermişti. GlowStar vermişti. Birisi daha vermişti ama şu an onun ismini hatırlayamadım. Buradan bulabilecek miyim acaba?
Neyse, o arkadaşa da teşekkür ederim. Ve, e, şey, diğer bölümün gelmesini istiyorsanız ne olur, e, Cutiye Marsilia hesabına basit eşyalar ya da istek listemden alabilirsiniz. Basit elbiseler ya da basit ev eşyaları yollayabilirsiniz. Yani illa size pahalı şeyler alın, şunları alın, bunları alın demiyorum. İstediğiniz gibi davranırsınız. E, hatta, e, nasıl desem, biriniz yüksek alır, yani yüksek bir puanda alır, biriniz alçak bir puanda alır. Yine de yani, e, çok mutlu olurum. Ve bazı arkadaşlarımız bana istek atmaya başlamış. Herkese teşekkür ederim. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Altta zaten, e, e, şeylerin ismi yazacak. Bana hediye atanların. Tam ismini, ismini, ismini yazamayacağım ama yani yazabilir, yazabildiğim kadar yaz-, yazacağım. Diğer bölümde de böyle olacak. Neyse, herkese teşekkür ederim ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.